Selamünaleyküm değerli kardeşler. Bugün yine Türkiye'mizin muhteşem illerinden bir tanesindeyiz. Allah razı olsun, çok da güzel bir mekandayız. Kardeşlerimiz bize gönüllerini, mekanlarını açtılar. Urfa'dayız. Yine bugün güzel bir kitabı tanıtacağız sizlere. Derdimiz neydi? Tekrar bir daha gözden geçirelim, hatırlayalım. Bu kitaplar bizim okuduğumuz kitaplar, sizlerin de okumasını dua ettiğimiz, istediğimiz kitaplarımız. Bugün Allah nasip ederse çok güzel bir kitap. Özellikle böyle yönetim düzeyinde çalışan, ümmete hizmet etmek, mazlumlara hizmet etmek isteyen gençlerimizin e, hayatlarında mutlaka yer edinmesi gereken, belki kütüphanelerinde olması gereken bir kitap. Kutadgu Bilig, kimin? Yusuf Has Hacib'in. on birinci yüzyıldan muhteşem bir eser. E, karakterler var kitabın içerisinde. Böyle bir nevi böyle roman edasında anlatılmış. Fakat o dönemi çok güzel ifade eden, aslında bugünümüze de hitap eden bir kitap. Dört tane karakter var. Gündoğdu, Aydoğdu, Öğdülmüş ve Odgurmuş isiminde. Hepsinin farklı farklı meziyetleri, farklı farklı özellikleri var. Kimisi danışılan adam, kimisi e, karar veren adam, kimisi e, orada yaşayan böyle çok güzel tatlı isimler, insanlar. Şimdi neler var kitabımız içerisinde? Kardeşlerimizle yine paylaşmaya devam edeceğiz. Ve kitabın hemen girişinde mübarek e, üstadımız çok güzel bir giriş yapmış ve gençlere aslında sadece bu giriş için dahi bu kitabı okumaları gerektiğini biz dua ediyoruz. Hemen okuyalım sizlere. Okuyucuya diye başlıyor ve ifade şöyle. Ey yolunda sevinçle ilerleyen genç! Sözümü boş sayma. Gönülden, içinden gelerek dinle ve uy. Doğruluk yolundan şaşmamaya çaba göster. Gençliğin boşuna gitmesin. Ondan yeteri kadar yararlanmayı bil. Gençliğini değerlendir. Çünkü ne kadar sıkı tutarsan tut, o bir gün elinden kaçar gider. Sen de gençlik gücü varken boşa harcama. İbadetten hiçbir zaman geri durma. Hep ibadet et. Bu sözümü iyi dinle. Sonra elden gidince gençliğin özlemini çeker, pişman olursun ama yararı olmaz. Sadece değerli kardeşlerim, güzel kardeşlerim, sadece şu ifade için dahi bu kitabı okunmalı. Acaba içinde neler vardır denmeli. İnşallah gönlünüzde, aklınızda bir merak uyandırır. Yine kitabın içerisinden bir pasaj okuyalım. Mesela bilgiden, akıldan bahsediyor üstad. Kısa bir cümle. Bilgiden bahsederken bilgi zamanı israftan korur diyor. Ve akabinde hemen aslında bugün en çok ihtiyacımız olan yolda, otobüste, hayatımız içerisinde, okulda, dışarıda, iş hayatında önemli bir kavram ki ben buna çok dikkat ederim. Anlayış. Anlayıştan bahsediyor ve ifade aynen şöyle. Arzu ve isteklerin yularıdır anlayış. Kişi bu yuları elinde tutarsa dileklerine ulaşır. Anlayış. Her şeyden önce anlayış. Yolda yürürken, işte dediğimiz gibi okulumuzda, işimizde, gücümüzde, ailemizde anlayış olacak arkadaş. Mevzu bu. Ve yine kitabın içerisinden benim çok sevdiğim, gençlerimizle de sizlerle buluştuğumda da sürekli böyle bir tekerleme gibi tekrarlattığım ve karşılığında da ödül verdiğim bir e, söz. İfade aynen şöyle. Aklın güzelliği dil ile, dilin güzelliği söz ile, kişinin güzelliği yüz ile, yüzün güzelliği göz ile. Ancak bu kadar an- güzel anlatılır. İfadeyi tekrar edelim. Ben çok seviyorum. Aklın güzelliği dil ile, dilin güzelliği söz ile, kişinin güzelliği yüz ile, yüzün güzelliği de göz ile diye çok tatlı bir ifadesi de var üstadımızın. Ee, buradan bayağı bir tefekkür çıkar tabiri caizse. Yine böyle küçük küçük beyitler var. Hemen onlardan bir tanesini daha okuyayım sizlere. Bütün işlerinde uyanık dur, gafil olma. Uyanık duranlarındır her iki dünya. Gafil yakalanır. En çok kendine güvenenler. Düşman saldırırsa ölür. İlk önce gafiller. Evet, gafil durmayacağız. Müslüman tetikte olur. Allah vahyinde, işte Müzzemmil suresinde, Müddessir suresinde o kalk uyar dediği, dediğinde bizleri belki de Müslümanın tetikte olması gerektiğini anlattığı muhteşem ifadelerdir. Evet, yine devam edelim. Aklın kıymetiyle alakalı bir cümle sizlerle paylaşalım. Aklın kıymetini ancak akıllılar bilir. Bilgenin sattığını da ancak bilgi sahibi olanlar bilir. Akla saygı bilgiden gelir. Akılsız bilginin değerini ne bilsin? Bilgili bilgiyi nerede bulursa alır. İşte yine akılla alakalı muhteşem bir uyarı. Evet, yine insanla alakalı yine muhteşem bir ifade. Gerçekten belki bunu tekrar ediyorum böyle sürekli sürekli ama muhteşem bir ifade. Bir insan nasıl olmalı? İfade aynen şöyle. Bir kişi, bir insan alçak gönüllü, yumuşak huylu, tatlı dilli olmalıdır. Kendine dikkat etmeli, aşırı gitmemeli. Kötü ve çirkin işlere yaklaşmamalı. Derip biriktirdiği malını, zenginliğini yerli yerinde harcamalı. Yaşayışını, işini, davranışını düzenlemeli. Büyüğüne saygı göstermeli. Küçüğüne tatlılıkla ve şefkatle davranmalı. Büyüklenerek, kibirlenerek başkalarını incitmemeli. Küç- kendisinden küçükler ile eğlence e, e, eğlencesini e, tabiri caizse nasıl diyeyim, burada değişik bir ifade var. Eğlenirken onları kırmadan, üzmeden hareket etmeli. Baskı altında kalmamalı. Boş yere kendisini içkiye, uyuşturucuya, malayani işlere kaptırmamalı. Boş yere mal saçıp savurmamalı. Eliyle ve diliyle oyuna, düzenbazlığa karışmamalı. Özünde sözünde dürüst ve güvenilir olmalı. Arkadaşlar on birinci yüzyıl. İşte bu insanlar Kur'an sünnet merkezli hayat yaşamış insanlar. Ve bugün inşallah kardeşlerimize, gençlere, mazlumlara, insanlığa gerçekten ibret vesikası ifadeler. Yine aynı şekilde çok güzel insana dair bir söz. Şöyle, insan az değil, insanlık azdır. Doğruluk azdır. İnsan az değil, insan çok. Milyarlarca insan var ama insanlık az, doğruluk az. Devam ediyor. Yeryüzünde dolaşan insan pek çoktur. Fakat benim için değerli olan doğru, dürüst, güvenilir insandır. İnsan nadir değil, insanlıktır nadir olan.
Evet, daha içinde okunacak, söylenecek bir sürü, belki bin sürü söz var. Biz de bugün Urfa'da kardeşlerimle böyle bana tatlı tatlı melül melül bakarken hepsi böyle bir kitabımızı, güzel kitabımızı Kutadgu Bilig, Yusuf Has Hacib'in kitabını anlatmaya çalıştık. Neydi derdimiz, yine hatırlatalım. Derdimiz kitabın reklamı şu bu değil. Bu kitabı mutlaka okumanızı dilek, yani dua ediyoruz sizlere. Bu kitabımızı okuyun. Bu kitap gerçekten özellikle gençlerimizin böyle aklının, fikrinin, zikrinin gelişeceği, onların düşünce tasavvurlarının gelişeceği, hep bahsettiğimiz düşünceden tefekküre giden yolculukta nasıl olmaları gerektiğini anlatan güzide tatlı kitaplarımızdan bir tanesi. Urfa'dan selam olsun. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet ediyoruz. Kitabımızı okuyun. Selamünaleyküm.